Passat C C kırk beşli yaşlarda Kolombiya mont giyen hızlı iş adamlarının arabasıdır. Araba eğer ki başaran coil ile basılmışsa yirmi ikili yaşlarda kızlarla olan masaların hesabını ödeyen oğlu tarafından da kullanılmaktadır. Ford Mustang yanımızdan geçerken dediğimiz arabadır. Şanslı sürücü henüz annenin karnında embriyo halindeyken bu araba onu bekliyordur. Bebek doğduktan sonra da doğum günü hediyesi olarak kendisine alınmıştır. Honda Civic F C beş. Pro Tight ve crop giyen kızları bir yerden alıp başka bir yere ücretsiz getiren, taksi görevi gören kardeşlerimizdir. Kendinizi böyle ezdirmeyin Civic'ciler. Opel Astra, iki yeni evli memurun altınları bozup üstüne kredi çekip almış olduğu arabalardır. Ford Transit Pickup, Suriyelilerin kağıt toplamak için kullanmış olduğu arabalardır. Muayene, sigorta, fren, bu üçü bunlarda kesinlikle yoktur. Renault Broadway. Arkadaşlar çekmesini istediklerimi yorum olarak yazın. Bir dahaki videoda sizin dedikleriniz gelsin.